Ben Taha bugün Minecraft Hunger Games yeni olmuş like ve like atarsanız serilerinize gelip ilerleyince bahsedeceğim. İlk biraz oyun başlasın. Tasarımcımla ilgili ona da abone olursanız çok sevinirim. Kanal linkini açıklama kısmında bulun. Fantastic Beta onu duymuşsunuz veya abone ol, benim için abone olun. Hunger Games'in 5. bölümü like ve atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki like atarsanız serileriniz hızlı geliyor. Yanımda bu sefer kimse yok arkadaşlar. Minecraft Hunger Games olacak. MCSG'de falan çekeceğiz. Fantastic Beta ile tasarımcım kanal. <coughs> Yani arkadaşlar bu TCP Türkiye'nin Minecraft P Türkiye'nin ama inşallah video çıkar. Kimseyle takım olmuyorum videoda. Video dışında konuk oyuncu olursa tabii ki de her türlü oluyorum. Konuk oyuncu. Ya bu texture pack ben ya. İsmi TRG skin'deyim. Değiştiremedim. Arkadaşıma bir tane banner yollayacağım. Hop taş kılıç, taş kılıç, müthiş müthiş müthiş. Taş kılıç bulduk arkadaşlar, bayağı müthiş. Oh, chest plate bulduk. Aa, ballıyım ya. Arkadaşlar benim pipimde bayağı güzel yani. PC'de oyun nedenimi söyleyeyim. Format atılıyor. Ama arkadaşlar bayağı Hurry after Aa vuruyormuşum lan suda falan. Arkadaşlar ölü taklidi yapacağım. Lan kaç. Arkadaşlar önceki videoda challenge yok yapmadım aynen. Challenge yapmadım arkadaşlar. Cem Swat Ace Monte izlemek isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Yeni introm oldu. Yeni intromun da ismini yanlış, kanal intromu 4 yazmışım.
Kestim arkadaşlar. Güzel kılıcım kadar da adam görüyorum, onu da keseceğim. Kesmek için birazdan. Bu seri bu ne? 2 like istiyorum. Arkadaşlar kesiyorum, kesiyorum, kestim, kestim. Arkadaşlar benim PvP'm bayağı güzeldir, kestim de bunda. Onu söyleyeyim de bol olsun. Flying City, bence video çıktı beyler. Bu ses kötü arkadaşlar işte. Yemek yerken. Adam kritik vuramadı bana orada, çok da onun için. Neden kritik vuramadı arkadaşlar? Öyle çok. Ben onun yerinde olsaydım ben keserdim onu. Envanter üzerine çekmek istiyorum. Havuç adam. Konumdan bahsediyorum. Kanal tasarımcım kim? Onu beni takip edenler lütfen de takip etsin. Lütfen ama lütfen. Mert X oynuyormuş gibi bana geliyor. Ama ben pro olduğum için bir gücüm var yani. PvP'ye güveniyorum ben. Kendi PvP'me. PvP ya bu MCSG'de de bayağı hacklerde oldu arkadaşlar. De çekebilirim. Neden arkadaşlar bayağı hack oldu yani. Aa, açık kalmış o da. Diamond'ı var ama yapamayacağım. Yapamıyorum. O bug mıdır nedir ya? Bug gibi bir şey arkadaşlar. Oha, 3 diamond mı? 3 diamond. Kafanız mor sizin. Arkadaşlar. Hurry up the boy. Ben burada kanal tasarımcım o da.
Good leg. Yani ya bu texture pack'i vereceğim. Tekrardan topluyorum. Çok konuşuyor. <laughs> Azaldı bayağı ama ben 2 dakikaya dayanıklı biriyimdir. Ve ben buraya yakacağım falan diye. Filan da filan da ben buraya yakacağım aynen. Neden yakacağım arkadaşlar? Çünkü yani yanıyorum sansın. Böyle. Bayağı da yemeğimiz var. 18 tane patatesimiz varmış arkadaşlar. Kaldım. Ben de birden sustum. Şarkı yok arkadaşlar. Şarkıda video destek ayarlarda Mobizen ayarlarından düzeltmek istiyorum onu. Arkadaşlar ben de eskiden bir tane sıkıntı oluyordu. Hatta hala da oluyor. Ondan format atacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar bayağı üzüntülü bir olay. Üzüntülü bir olay. Diyorum. Video çık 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 kesti.